Videoya başlamadan önce kanala abone olup bildirimleri açarak bize destek olabilirsiniz. Bu şekilde her gün yayınladığımız videolardan ilk siz haberdar olabilirsiniz. Çernobil faciası dünyanın şimdiye kadar yaşadığı en kötü nükleer felakettir. Soruşturmalar başladıktan sonra dört numaralı reaktörün patladığı açıklandı. Bununla birlikte olanlar hakkında birçok ayrıntı bastırıldı ve olayın ciddiyeti bazı insanlara alana girip alana girip temizlik yapmaları söylendi. Olaydan hemen sonra insanlar bölgeden tahliye edildi. Bu sayının üç yüz kırk bin ila üç yüz altmış bin kişi civarında olduğu düşünülüyor. Bugüne kadar bile ziyaret edebileceğiniz yerlerde kısıtlamalar var. Çernobil çevresindeki alanların çoğu erişim dışı. Bu patlamanın Hiroşima'ya atılan atom bombasından dört yüz kattan fazla radyasyon yaydığını biliyoruz. İnsanlar bölgeden tahliye edildi edilmesine ancak hayvanlar geride kaldı. Onlarca yıl sonra yasak bölge artık farklı bir ekosisteme ev sahipliği yapıyor. Bu yüzden bugün yasak bölgede yaşayan hayvanlara bir göz atacağız. Yayın balığı. Çernobil'deki yerel bir göletin serin sularında sakin bir hayat süren yayın balıklarını gösteren bir dizi video yayınlandı. Bu yayın balıklarının bir kısmının muazzam boyutlarda olduğu gözlemlendi. Devasa boyutlar her zaman olumlu bir şey değildir ve ve bu büyüme oranı normal koşullar altında neredeyse imkansızdır. Araştırmacılar aşırı büyümelerin yapay mutasyonun bir sonucu olduğunu belirtmişlerdir. Aslında mutantların tuhaf büyüme modellerine sahip oldukları ve diğer alanlarda eksik oldukları bilinmektedir. Örneğin olması gerektiği kadar iyi avlanamamak gibi. Bu yayın balıklarından birkaçı mutasyona uğramış olsa da araştırmacılar büyük bir kısmının iyi olduğunu açıkladı. Tipik olarak yayın balığı oldukça küçüktür. Şimdiye kadar ölçülen en büyük örneği yüz altmış kilogramdı. Çernobil'deki yayın balıkları ise üç yüz altmış kilograma kadar büyüdü. Çernobil göletlerinde yırtıcısı olmadığı için yeterince iyi beslenir ve rahatça büyürler. Bu mükemmel bir ortamda yaşadıkları anlamına gelir ve böylece anormal boyutlara ulaşabilirler. Güney Carolina Üniversitesi'nden radyasyon uzmanı Doktor Timothy'ye göre çok az sayıda mutasyon ekstra büyük boyutlara neden oluyor. Rivers Monster isimli T V programı bu yaratıklardan birini yakalama umuduyla bölgeyi ziyaret etti ve Jeremy Wade tarafından yakalanan Çernobil yayın balığının yapılan testler sonucu normal radyasyon seviyesinin on altı katından fazla olduğu görüldü. Terk edilmiş evcil hayvanlar. bin dokuz yüz seksen altı Çernobil nükleer patlaması çevresini çorak araziye ve Ukrayna şehrini hayalet bir kasabaya dönüştürdü. Çernobil halkı tahliye edilirken insanları evcil hayvanları da dahil olmak üzere her şeylerini geride bırakmalarını söyledi. Şu anda Çernobil'deki nükleer santral ve çevresindeki ormanda kurtlar tarafından kovalanan yaklaşık dokuz yüz sokak köpeği yaşıyor. Patlamada yaşananların sözlü tarihini içeren Çernobil'den Sesler kitabında o anları yaşayan insanlar otobüslere binmeye çalışırken uluyan köpeklerden ancak askerlere katı emirler verildiği için otobüse alınmalarına izin verilmediğinden bahsediyor.
Askerlere bölgede kalan hayvanları vurma talimatı verilmişti. Ancak neyse ki bir kısmı kaçmayı başardı ve hayatta kaldı. Araştırmacılar bu hayvanların uzun yaşamadıklarını, yaklaşık dört yıllık bir ömre sahip olduklarını keşfetti. Bunun kürklerinde taşıdıkları büyük miktarda radyasyondan kaynaklandığı tahmin ediliyor. Bununla birlikte yetersiz beslenme, hastalık ve yırtıcılar gibi faktörler de kısa yaşamlarına etki etmiş olabilir. Anlatılanlara göre yetkililer bir çalışana bölgeye gidip kalan hayvanları vurmasını emretmiş ancak o kişi bu emri yerine getirmeyi reddetmiş. Neyse ki bu yanlıştan vazgeçildi ve Çernobil'in köpekleri programı ve Temiz Gelecek Fonu bölgede kalan köpekleri ilaçlamaya ve aşılamaya odaklandı. Son olarak iki bin sekizde Çernobil sokak köpeklerinin bir kısmı kurtarıldı ve sahiplenilmelerine izin verildi. Elbette öncesinde köpekler radyoaktif tozdan arındırıldı ve insanlara tehdit oluşturmadıklarından emin olmak için incelendi. Kurtlar. Çalışmalar Çernobil bölgesinde Avrasya kurtlarının olası varlığına işaret ediyor. Şu anda orada yaşayan hayvanlar radyasyondan ve etkilerinden arınmış değil. Yakın tarihli bir çalışmada radyasyonu ölçmek için yaka kullanılarak on üç kurt izlendi ve kurtların çoğu zaman en kontamine bölgelerden geçtiği sonucuna varıldı. Bu genellikle bölgenin sunabileceği en yüksek radyasyon seviyelerinden bazılarına maruz kaldıkları anlamına geliyordu. Bölgeden iki yüz kırk bir kilometre uzakta olan yakalı erkek kurtlardan biri Belarus'tan Ukrayna'ya ve nihayet Rusya'ya kadar takip edildi. Georgia Üniversitesi'nden bir yaban, yaban hayatı araştırmacısı bunun verilere göre bir kurdun yasak bölgeden ayrıldığı en uzun mesafe olduğunu söyledi. Elbette bu garip bir durum değildi. Çünkü genç erkek kurtlar genellikle eş ararken uzun mesafelere seyahat ederler. Missouri Üniversitesi'nde tüm hayvan hareketlerini inceleyen Michael Byron, Çernobil bölgesindeki kurt nüfusunun hayvanların dağılmaya başladığı bir seviyeye ulaştığını söyledi. Güney Carolina Üniversitesi'ndeki biyologlara göre çalışmalar Çernobil radyasyonunun mutasyonlara, mutasyonlara ve sağlık üzerinde olumsuz etkilere neden olabileceğini gösteriyor. Bu muhtemelen bir sonraki nesle aktarılacaktır. Çernobil kurtlarının diğer hayvanların arasında karışmasının etkileri hala bilinmemektedir ve zamanla anlaşılacaktır. Çalışmalar mutasyon bölgelerindeki türlerin mutasyon oranlarının yirmi kata kadar arttığını göstermiştir. Ancak bu, Çernobil'de garip melez yaratıkların dolaştığı anlamına gelmez. Mutasyonlar genellikle abartılı değildir ve radyasyona maruz kalmadan bile olabilir. Çiftlik hayvanlarında genetik anormallik oranının artması. Çernobil patlaması tarihteki en yüksek kazara radyoaktivite salınımına neden oldu. Bölgede yaşayan hayvanlar üzerinde patlamanın etkisi ve olası iyileşmeler incelendi. Kazadan birkaç yıl sonra bilim insanları Çernobil saldırısının etkisini incelemek için araştırmalarını geride kalan hayvanlara odakladılar. Korucular patlamadan kısa bir süre sonra çiftlik hayvanlarında genetik deformitelerde artış olduğunu fark etti. Anormalliklerin sayısı bin dokuz yüz seksen dokuz ve bin dokuz yüz doksanda tekrar yükseldi. Muhtemelen nükleer çekirdeğin izolasyonu için tasarlanan Layton'dan gelen radyasyondan kaynaklanıyordu. bin dokuz yüz doksan yılında yaklaşık dört yüz deforme hayvan doğdu. Bazı deformiteler o kadar şiddetliydi ki hayvanlar birkaç saatten uzun yaşamadı.
Belirtilen kusurlardan bazıları yüzde malformasyonlar, anormal renk, ekstra uzuvlar ve normalden daha küçük boyutta olmaktı. Mutasyonlar genellikle inek ve domuzlarda görülmüştür. Bu durum kontamine ineklerin sütüyle beslenenlerde bir panik yarattı. Bölgedeki hayvanların üreme sağlığı patlamadan sonraki ilk altı ay boyunca bir düşüş yaşadı. Ancak sonrasında iyi bir seviyeye geldi ve bölgeyi yeniden doldurdular. Bölgedeki hayvanlar radyoaktif yiyeceklerle beslendikleri ve böylece daha az yavru ürettikleri için radyoaktif kalmaya devam edecek gibi görünüyor. Öte yandan Çernobil bölgesinde uğradığı zarardan dönemeyen türler de var. Omurgalılar muhtemelen toprağın radyoaktif düzeyi yüksek olan üst tabakasına yumurta bıraktıklarından azalmıştır. Sudaki yaşam da kontamine oldu ve, ve süregelen genetik istikrarsızlıklarla karşı karşıya kaldı. Çernobil'deki kuşlar da fazla anormallik sergiledi. Albino tüyler, deforme olmuş gagalar, deforme olmuş hayvan hava keseleri ve kuyruk tüyleri bu anormalliklerden bazılarıdır. Daha düşük üreme başarısı gösteren türlere bir başka örnek de böceklerdir. Bölgedeki böceklerin ömürleri kısaldı ve eskisinden daha yüksek genetik farklılıklara sahip olduğu gözlemlendi. Her şeye rağmen araştırmacılar Çernobil'deki hayvanların güzel bir yaşam sürdüğünü gözlemledi. Genel varsayım bu yönde olmasa da Çernobil aslında vahşi doğa için bir sığınak haline geldi. Vahşi hayvanların hemen hepsi her yıl artan sayılarla her zamankinden daha iyi durumda. Bu da şu soruyu sormamıza sebep oluyor. İnsanlık vahşi doğaya nükleer patlamadan daha mı çok zarar veriyor? Bölgedeki bazı hayvanların diğer yerlerdekilerden çok daha iyi olduğu görülmüştür. Çernobil'de bir tek sokak köpekleri hayatta kalmak için insanların nezaketine muhtaç. Bölgedeki işçiler yemeklerini onlarla paylaşıyor. Elbette işçilere hayvanlara dokunmamaları tavsiye ediliyor. Çünkü radyoaktif maddeler kendilerine bulaşabilir. Atlar bölgede iyi bir gelişim gösteren bir diğer türdür. Moğol yaban atının bu bölgede çok iyi durumda olduğu gözlemlenmiştir. Bir zoolog nesli tükenmekte olan bazı türleri bin dokuz yüz doksan sekizde bu bölgeye soktu ve insan müdahalesi olmayınca sayıları arttı. Radyasyonun varlığı yadsınamaz elbette, fakat hayvanları yaşamlarını sürdüremeyecekleri noktaya kadar zorlayacak seviyede olmadığı görülüyor. İnsanların yasak bölgeye dönmesinin mümkün olup olmadığı ise hala bilinmiyor. Çernobil yaratıkları hakkında ne düşünüyorsunuz? Sizce insan müdahalesi olmadan daha iyi durumda olmaları bize neyi gösteriyor? Aşağıdaki yorum bölümünde düşüncelerinizi bize bildirin ve bunun gibi ilginç videolar için kanalımızı büyütmemize yardımcı olun. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Daha fazla video için abone olmayı unutmayın.